Tırla başlıyoruz. Başbakan da öyle başladı. O soruyla başladı cevaplamaya. Önceki gün biliyorsunuz Adana'da gerçekleşen tır operasyonunun detayları bugün ortaya çıktı. Silah ve mühimmat taşıdığı ihbar üzerine durdurulan yedi tırdan üçü aranmıştı. MİT o üç tırdaki malzemelerin kendilerine ait olduğunu belgeledi. Bunun üzerine soruşturmada gizlilik kararı verildiği anlaşıldı. Olayın ardından hükümet ve muhalefetten farklı yorumlar ard arda geldi.
Milli İstihbarat Teşkilatı'nın yükünü taşıyan yedi tır AK Parti cemaat kavgasının son cephesi oldu. Olan bitene dair ayrıntılar tırlar durdurulduktan bir gün sonra geldi. Operasyon, savcılık, valilik ve MİT arasında yoğun görüşme trafiğine neden oldu. Savcı üç tırda başlattığı aramayı yükün MİT'e ait olduğuna dair belgeler olay yerine gelince yarıda bıraktı. Şoförler ve diğer görevliler için de gözaltı işlemi yapılmadı. Tırlar da yoluna devam etti. Tırlardan görüntü almak isteyen muhabirler de gözaltına alınmış, kameralarındaki hafıza kartlarına el konularak serbest bırakılmışlardı. Gazetecilerin hafıza kartları hafızaları silinmiş olarak iade edildi. Savcı soruşturma için gizlilik kararı aldı. Tırların yükünün ne olduğu, nereye götürüldüğü bir sır olarak kaldı. İktidar kanadındansa böyle bir bilgiyi talep etmenin garip olduğuna dair açıklamalar geldi. AK Parti sözcüsü Hüseyin Çelik, tırların içeriği kimseyi ilgilendirmez dedi. Cemaate yüklendi.
Bunun ne olduğu, ne olmadığı, bunun uygun olup olmadığına karar verecek olan o savcı değil.
Çelik'in açıklamalarına hem C H P hem de M H P'den tepki geldi. C H P lideri Kılıçdaroğlu o tırlarda silah taşındığını savundu, Türkiye'nin itibarının zedelendiğini öne sürdü.
Benim bildiğim kadarıyla Milli İstihbarat Teşkilatı'nın silah kaçakçılığı yapma gibi bir görevi yok. Örgütün operasyonel eylem yapma yetkisi de yok. Yasa dışı bir işlemin içine Türkiye Cumhuriyeti hükümeti sokulmuş durumda.
M H P Grup Başkan Vekili Oktay Vural da AK Parti sözcüsü Çelik'in tırların durdurulması haddini bilmezlik sözlerini hedef aldı.
Ne taşıyorsunuz bu tırlarda kardeşim? Altın mı, ayakkabı kutusu mu? Hukuk çerçevesinde ise hukuka uygunsa gerekli aramalar yapılır, bitirilir gider.
Evet, Başbakan az önce Kılıçdaroğlu'nun bu eleştirisine cevap verdi. Açsın baksın yirmi altıncı maddeyi MİT'in göreviyle ilgili dedi. Onu hatırlatalım. Bir de son dakika gelişmesi verelim. Tır operasyonunun ardından Adana'dan az önce gelen haber. Adana Emniyet Müdürlüğü'nde Emniyet Müdür Yardımcılarıyla birçok şube müdürünün görev yeri değiştirildi. İlk bakışta tır operasyonuyla ilgisi yok gibi görünüyor. Çünkü tırları durduran jandarmaydı. Ama yine de bu operasyonla ilgisi olup olmadığını yakında anlarız.
Her tır durdurulduğunda aynı iddia aslında gündeme geliyor. Hükümetin MİT aracılığıyla El-Kaide'ye yardım yaptığı iddiası. Hükümet bu iddialara kendisine karşı uygulanan bir stratejisinin parçası olarak görüyor ve cemaati işaret ediyor. Eldeki verilerse her iki iddia üzerinde de tartışmanın boş olmadığını gösteriyor.
Adana Hatay hattında tırlar durduruluyor, bazen arama yapılıyor, bazen yapılamıyor. Ama arama yapılsa da yapılmasa da o tırların yükünün ne olduğunu kimse bilmiyor. Hatta devlet sırrı denilerek yükün üzerine kalın bir zırh örtülüyor. Ve her seferinde aynı iddia yeniden gündeme geliyor. Türkiye El-Kaide'ye yardım ediyor iddiası. Hükümete yakın Yeni Şafak gazetesinin Ankara temsilcisi Abdülkadir Selvi'ye göre bu bir strateji. Amaç önce Erdoğan ve El-Kaide'yi aynı fotoğrafa yerleştirmek. Sonra da AK Parti hakkında açılacak kapatma davası için delil üretmek. Abdülkadir Selvi isim vermiyor ama stratejinin arkasında cemaat var, iması açık. Hükümet El-Kaide ilişkisine dair son iddia polis dosyasına girdi. Sızdırılan dosyada MİT, İ H H üzerinden El-Kaide'ye yardım yapmakla suçlandı. El-Kaide'nin Türkiye sorumlusu olduğu iddia edilen İbrahim Şen'in Suriye'de esir düşen bir MİT ajanının kurtarılmasına aracılık ettiği, İ H H üzerinden Suriye'deki El-Kaide'ye yardım gönderdiği iddia edildi. Hükümete bağlı MİT'le hükümete yakın İ H H'nın isimleri El-Kaide ile yan yana getirildi. İ H H ve El-Kaide isimleri o polis dosyasından sonra da yan yana anıldı. Vakfın Suriye'de ortak çalışmalar yaptığı Ahrar Şam örgütünün üst düzey yöneticilerinden Ebu Halit el-Suri, El-Kaide lideri Ayman el-Zevahiri ile bağlantım var dedi. İ H H yöneticilerinden böyle bir ilişkiden haberimiz yok açıklaması geldi. Başka bir örnekse Kasım iki bin on üçteki mahkeme kararında Adana'da bir kamyon şoförü roket taşırken yakalandı. Mahkemeye yükü jandarma bölgesine boşalttığını söyledi. Mahkeme o şoför hakkında tutuklama kararı verirken El-Kaide'yi işaret etti. Emniyet raporlarına dayanarak roketler El-Kaide'ye gidiyordu dedi.
Evet, bu iddialar ne kadar doğru ve Türkiye gerçekten El-Kaide ile bir ilişki içinde mi? Araştırmacı yazar Faik Bulut'a soracağız bu soruları. Sayın Bulut, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Ne oluyor? Gerçekten e, söylendiği gibi Türkiye bu tırlarla, MİT aracılığıyla El-Kaide'ye silah yardımı mı yapıyor sizce?
Yani o konuda <clears throat> tabii somut benim herhangi bir bilgim yok. Ee, onu söylemek isterim özellikle.
Evet, ama algı bu. Bu yönde sizin de bir tahmininiz var mı?
Yani algı şu, esas algı şu. Bir defa El-Kaide diye bir şey, yani başlı başına Suriye'de, Irak'ta örgüt alarsanız Sonuçta biliyorsunuz bir şeyde Suriye, Irak'ta daha önce İra, İra, Amerikan işgali sırasında kurulmuş bir örgüt vardı. Bir de e, sonra <clears throat> sonradan işte e, Irak ve Şam e, İslam Devleti adı altında IŞİD diye geçer e, ve Nusra'nın bir kolu olduğu bir e, örgütten bahsedebiliriz. El-Kaide'nin genel konsepti ya da şemsiyesi altındaki bir örgütten söz edebiliriz ama Türkiye'de şöyle bir e, karışıklık var. E, sanki bütün e, işte radikal İslamcı, kökten dinci e, gruplar, silahlı gruplar hepsi El-Kaide. Bir ruh olarak El-Kaide şey, ruhunu taşıyabilirler ama örgüt olarak şu anda hem Suriye'de hem Irak'ta olan iki örgütten bahsedebiliriz. Diğerleri El-Kaide'ye zaman zaman bağlıdır, zaman zaman şeydir, bağımsızdır. Bir de ayrıca muhacirin denen, yani daha Kafkas kökenli olan insanlardan söz edebiliriz.
Peki sınırın öbür
Yani onun dışındaki şeylerden El-Kaide'den, yani hepsi İslamcı e, hareketlerin hepsine El-Kaide demek e, doğru.
demek doğru değil. Peki önce şunu sorayım.
Doğru değil ama Türkiye'nin de yardım ettiği şeyler e, belki El-Kaide uzantıları olabilir. Bence de muhtemelen vardır daha doğrusu. Türkiye'de yapılan operasyonlardan da anlıyoruz. En azından kuvvetli emareler buna e, ilişkin şeyler vardır ama e, ispat edilmedi. Yani belgesi olmadığı müddetçe iddia düzeyinde kalacaktır. Fakat Türkiye'nin her, hal, her halükarda İslami cephe içinde başta Müslüman Kardeşler Örgütü'nün silahlı kanadı olmak üzere birçok birden fazla İslami e, gruba, silahlı İslamcı, kökten dinci gruba yardım ettiğine dair de sadece Türkiye kaynakları değil, yabancı kaynaklar, Arap kaynakları çok ciddi biçimde e, işaret etmekteler.
Peki sınırın öte yanında ne kadar güçlü bu örgütler? Yani El-Kaide demeyelim, radikal İslam örgütleri. Gerçekten Türkiye bir radikal İslam ülkesiyle şu anda komşu durumda mı?
Yani Türkiye şu andaki pozisyonuyla hem siyasi pozisyonu hem lojistik pozisyonuyla doğrusunu isterseniz bir dönemde e, Sovyet işgaline, o zaman Rus tabi askerlerinin işgaline karşı e, Afganistan'da direnen e, Mücahitler grubu diye İslamcı örgütlerinin şey üstlendiği Pakistan'ın Peşaver bölgesi, malum Quetta bölgesini deyim yerindeyse benzer bir üs olarak kullanılmaktadır. Yani Pakistan'ın bin dokuz yüz seksenlerde e, Rus işgaline karşı mücahitleri, mücahitler ki bugünkü El-Kaidecilerin de zaten e, e, önde öncüleri, öncülleridir.
Hı hı.
Yani ata dedeleri sayılır. O örgütlerde Pakistan, Ziyaül Hak ne fonksiyon, işlev, rol oynadıysa Türkiye bugünkü pozisyonuyla hem siyasetiyle hem lojistik destekle bu pozisyonu oynamaktadır yani.
O dönem Amerika o desteği veriyordu. Bu, bu, bu süreçte Amerika'nın pozisyonu ne sizce?
Amerika baştan bu pozisyonu verdi.
Evet.
Yani bu, bu şeyleri teşvik etti. En azından sessiz kaldı. Mesela Musul'dan beş yüz kişinin birden e, hapislerden o e, Amerikanlıların yakaladığı El-Kaide unsurlarının, elemanlarının kalkıp beş yüz kişinin Musul ve çevresinden ya da tutuklu olduğu hapishanelerden falan kaçıp birden firar etmesi, beş yüz kişinin bir firar etmesi akıl alacak iş değil. Sanıyorum bu anlaşma çerçevesinde oldu.
Sonra değiştirdi mi tarzı, fikrini?
Keza, ke, evet, keza Suudi Arabistan kendi yakaladığı El-Kaide'lilerin önünü açtı. Bunlar da böyle Amerika'nın e, haberi olmadan, Amerika'nın dolaylı diyelim zımni e, onayı olmadan yapılacak işler değil ve Türkiye göz şey Amerika bu bir dönem için göz yumdu.
Gözün. Şimdi?
Zaten kucak kucaklar. Zaman zaman bir kavga ederler, zaman zamanla yolları kesişir. Bu sefer de yolları kesişir. Fakat ne zaman ki işte Amerika'nın desteklediği Suriye muhalefeti denen, daha çok da Özgür Suriye ordusu ve çevresinde denen hareketlerin e, gücü azaldı. Birbirlerine girdiler ve e, İslamcılar daha aktif e, alanda çatıştılar ve faaliyet gösterdiler. Deyim yerindeyse gelecekte eğer Esad'ı düşüreceklerse, düşürebileceklerse onların bir numaralı aday oldukları falan görününce Amerika tehlikesi de çok daha önemlisi de Avrupa'dan çok sayıda insan, yani sayısı yüzlerce diyebileceğim insanın Amerika'da, Avrupa'da yaşayıp gelip burada El-Kaide ya da İslami cephede çatışmaları çatışmaları tabii bir tehlike sinyal işareti, tehlike e, sinyali verdi ve Amerika baktı ki iş elden gidiyor.
Evet. Verdi.
Yani dolayısıyla yeni tavır koydu ve Türkiye'ye de hala ciddi bir e, tavır koymasını e, deyim, öğütlüyor ya da dolaylı olarak telkin etmeye çalışıyor.
Frene bastı. Peki Sayın Bulut, şunu anlıyorum. Türkiye biraz da Amerika'ya rağmen yapıyor bu yardımı diyebilir miyiz o zaman?
E bir bu işin biraz ideolojik kanadı var, ideolojik şeyi vardır.
Evet.
Yani Amerika'dan farklı olarak sonuçta e, deyim yerindeyse eğer e, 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 arka planınız, e, ideolojiniz e, her ne olursa olsun İslami bir e, şey ise, e, bir İslamcılıksa e, hani din kardeşliği temelinde de Amerika'ya rağmen ya da Amerika'dan gizli olarak da yapıldığı e, varsayılabilir.
Peki. Söylenebilir.
Yani bu tırlar meselesinde bir değil, iki değil, üç değil falan meselesinde göz önüne aldığınızda, hatta bir dönem İncirlik'ten bazı şeylerin oralarda dağıtıldığı düşünülürse, e, bir dönem belki Amerika ile işbirliği içinde onun bilgisi dahilinde oluyordu ama son dönemlerde Avrupa'nın, Amerika'nın ciddi biçimde e, kaideciler ve İslamcılardan ürkmesi nedeniyle e, geri adım attılar ama ben e, Türkiye'de bazı çevreler, özellikle bazı yöneticilerin bu daha hevesli ve ideolojik kardeşlik adı altında e, yaptıklarını düşünüyorum.
Evet. Karşı çıkmasına rağmen. Yaklaştığını düşünüyorsunuz. Sayın Bulut, çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için. Evet, Türkiye belki Amerika'ya rağmen devam